Sevgili seyirciler, Bloomberg HT Ana Haber Bülteni'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konut ve gayrimenkul sektöründeki gelişmeleri konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. AND Gayrimenkul Genel Müdürü Ali Baki Usta bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
İsterseniz sıcak bir veriyle başlayalım. Geçtiğimiz hafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan konut ve gayrimenkul sektörüne dair konut satışları verisi. Baktığımızda hakikaten Şubat ayında ciddi bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Şubat ayında geçtiğimiz yılın aynı ayına göre %7'lik bir artışla 102 bin sınırına dayandı Şubat'ta konut satışları. Öncelikle bu veriyi nasıl yorumlamak lazım?
Gerçekçi olmak lazım. İçinde bulunduğumuz koşullar, bölgesel koşullar, Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullar bazı kaygıları içinde barındırıyor. Ama rakamlara baktığımız zaman özellikle bizim sektörümüzde, gayrimenkul sektöründe rakamların iyimser bir tablo sergilemeye devam ettiğini görüyoruz. Bunun nedeni bence çok açık. Ülkemizin demografik gücü, genç nüfusu, eğitimli nüfusu, bölgedeki artık küresel bir merkez olmuş olması Türkiye'nin ve İstanbul'un ciddi potansiyel, ciddi şeylere, sonuçlara yol açıyor. Söylediğiniz gibi Şubat verileri de bunu destekledi. 101.700 adet satış. Ocak-Şubat birlikte baktığımızda 186.000 adet konut satışı var. Bu önceki yıla göre %2 artış. Şubat ayındaki artış rakamımız %7'lerde. Bu beklediğimiz bir gelişme. Bunu analiz ettiğimizde ipotekli satışlarda kredi faizlerine bağlı olarak biraz düşüşün olduğunu.
%17'lik bir azalış söz konusu değil mi?
Evet, evet. Ama toplamdaki payı ipotekli satışların %31'dir. Bu genelde 2014 ve 15 yıllarında %33 civarındadır. Çok önemli bir oynama yok. 1-2 puanlık bir kayıp var burada. İlk defa satılan konutlar, yeni konutlarda geçen seneye göre bir artış var. %46.7, yani %47'si yeni konutlar, %53'ü ikinci el konutlar. Yabancılara satışa bakıyoruz, şaşırmıyoruz yine. 3000'i aştı yabancılara satış 2 ay içinde. Bu da %1.6'lık bir performansı getiriyor. Dolayısıyla beklentiler 2015'ten daha iyi bir 2016 olacağı yönündeydi. Geçen sene malumunuz iki tane seçim yaşadık.
Evet.
2016'da biraz daha insanlar önlerine her şeye rağmen bu sektörde daha olumlu bakıyorlar. Dolayısıyla 2016 sonuçlarının ilk iki ay gösterdi ki 2015'in gerisinde kalmayacak.
2015'ten çok daha iyi bir yıl olacak diyorsunuz. Peki Sayın Usta, şunu sormak istiyorum. Yıl sonuna ilişkin hedefleri soracağım. Gayrimenkul konut sektörü bunu sağlayabilecek mi, yakalayabilecek mi diyeceğim ama öncesinde bugün iyi analiz edebilmek açısından düne bakmalıyız. 2015'e baktığımızda genel anlamıyla siz de söylediniz biraz önce satır arasında iki seçim yaşadığımız bir dönem geçirdik. Belirsizliklerin olduğu bir dönem geçirdik. Peki genel anlamıyla performans nasıldı?
Şimdi 2015 yılını analiz ederken arz tarafından başlayalım müsaade edersiniz.
Buyurun tabii.
2014 yılından sonra içerideki ve bölgesel gelişmeler bir ölçüde arz tarafında frene basılacağının işaretini vermişti. Nitekim 2015 yılında biz ruhsat sayılarının önceki yıla göre %16 azaldığını görüyoruz. Ama satış tarafında 2015 yılında 1.289.000 adet konut satıldı bu ülkede. Bu bir rekor. Zaten 2013 yılından bu yana 1 milyon üzerine konut satılıyor Türkiye'de. Satışların önemli bir kısmı, %46'sı demin de söyledim, yeni konut satışlarından kaynaklanıyor. Yabancıların payı da 2015 yılında 23 bine ulaştı. 1.6'lık bir orana ulaştı. Bunun 2013 yılında 12 bin olduğunu hatırlatmak isterim. 2 yılda iki katına çıkan bir satış sayısı var. Dolayısıyla bu gelişme bizi şaşırtan bir gelişme değil. Demin de söylediğim gibi Türkiye'nin potansiyeli, genç nüfusu, altyapı yatırımları bunu destekliyor ve bir süre bu devam edecek.
Evet. Özellikle dinamik nüfus çok etkili oluyor ve yeni projeler, kentsel dönüşüm projeleri de bunu tetikliyor.
Aynen, aynen.
Peki bu ışık çerçevesinde 2016'ya, bu yıla bakacak olursak yıl sonu hedefi nedir sektörün? Sektör bunu yakalayabilecek mi?
Söylemeye çalışıyorum sürekli. Bütün veriler 2015 yılını aşacağımızı gösteriyor. 2016 yılında 1.3 milyon konut satışına ulaşacağımızı gösteriyor. Demin söyledim, 2015 yılındaki ruhsat sayılarındaki azalış aslında sağlıklı bir büyümeyi de işaret ediyor. Talep devam ediyor ama geliştirici yatırımcılar talepteki gelişime bağlı olarak arzı yönetebiliyorlar. Bunun örneğin konut balonu, varlık balonu tartışmaları da çok fazla bu sektörde yapılır.
Geçtiğimiz yıl çok yapılmıştı.
Evet.
Hem fiyatlar hem de stok anlamında, değil mi?
Evet. 2015 ruhsat sayısının azlığı, satışın yüksekliği dolayısıyla stokta ciddi bir azalmayla karşımıza çıktı. Fiyat tarafına baktığımız zaman son 5 yılda reel fiyatlarda %31'lik bir artış görüyoruz. Son olarak bakıldığında Ocak verilerinde yıllık bazda %17,5'luk bir artış var. Bu nominal artış. Fiyat artışının nedenlerini analiz ettiğimizde sürekli söylüyoruz, bir talepte ciddi bir artış var. Arsa kıtlığı önemli bir faktör. Enflasyon tabii ki inşaat girdi maliyetlerini önemli ölçüde etkiliyor. Ama bundan çok daha önemli kalite artışından kaynaklanan ciddi bir fiyat artışı var. Şunu gözümüzün önünde aslında konutların kalitesi hızla yükseliyor ve onun ciddi bir fiyat artışı getirmesi kaçınılmaz. Dolayısıyla ben bütün bunları arz tarafını, talep tarafını, fiyat tarafını analiz ettiğimde, ihtiyaçları da gördüğümüzde bu ülkede Dönüşüm ihtiyacı var. Nüfus artışı var. 2014-15 yılında 1 milyon 80 bin bu ülkenin nüfusu arttı gözümüzün önünde. Belki bunu fark etmiyoruz. 1 milyon 80 bin. Dolayısıyla bütün bunlar gayrimenkul tarafındaki dinamiklerin hızlanmasına yol açıyor.
Sayın Usta, aslında ben teknoloji programında çok bunu da dile getiriyorum. Özellikle akıllı şehirler, akıllı binalar, bu daha çok insanların talebini de tetikliyor olsa gerek. Yeni dönemde buna bağlı olarak, kaliteye bağlı olarak da bunlar ön plana çıkarılıyor konut geliştiricileri tarafından. Bu kuşkusuz fiyatları da etkiliyor. Peki yabancı ilgisini nasıl görüyorsunuz? Özellikle hangi bölgelerden, yine Körfez bölgesinden mi daha çok yabancı çekiyoruz? Ve biz daha çok batılı ülkelerden, AB üye ülkelerden yatırımcı çekme adına neler yapmalıyız sizce?
Bir kere ilk sorunuzun cevabı hala Körfez ülkeleri. İlk sırada son 2 yıldır Irak, Suudi Arabistan.
En iyi müşterimiz.
Efendim?
En iyi müşteri ki.
Evet, en iyi müşterilerimiz ilk üçte hep onlar var. Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt. Ondan sonra Rusya ve İngiltere. Sanıyorum 2016 yılında Rusya İngiltere ile yer değiştiriyor. Avrupa Birliği ülkelerinden daha fazla müşteri çekmek için kalite son derece önemli, kurumsallık son derece önemli, sektörümüzün belki de geliştirmesi gereken alanlar ve o bölgelerde tanıtım son derece önemli, pazarlama faaliyetleri son derece önemli. Bütün bunları markada toparlamak mümkün. Galiba bu sektörde marka oluşumuna desteklememiz lazım.
Ve sizin özelinize bakalım, AND Gayrimenkul olarak siz biraz bize bu projelerinizden bahsedebilir misiniz? En çok hangi bölgelerde ağırlık olarak proje geliştiriyorsunuz? Ve değer artırımı açısından, değer artışı açısından önümüzdeki dönemde hangi bölgelerin yıldızı daha parlayacak? Ne dersiniz?
Biz 2011 sonunda kurulduk. Genç bir şirketiz. Sektöre farklı bir soluk getirmeyi hedefledik. Farkımız da Anadolu grubunun 60 yıllık birikimini bu sektöre taşımak istiyoruz. Profesyonel yaklaşımını, kurumsallığını taşımak istiyoruz. Bunun için de sloganımızı sektör yap satı benimsemiştir. Hatta satıp yapar. Biz yap yaşat felsefesini benimsiyoruz. İyi yaşamların merkezlerini inşa etmek istiyoruz. Bu ofis tarafında ve konut tarafında her ikisinde de ihtiyaçları bugünün değil geleceğin ihtiyaçlarını tespit etmeye çalışıyoruz. İyi yaşamların güvencesi olmak istiyoruz. Bir de projeler genellikle dışarıdan tanıtılır. Biz içten dışa tasarıma ağırlık veriyoruz. İçerideki hayatı vaat ediyoruz. Sonuçta bütün bunlarla biz sektörün markası olmak istiyoruz. İlk ofis projemizi Kozyatağı'nda Anadolu grubunun merkezi olan alanda inşa ettik. Şu anda hayat başladı. Orası bir ticari ofis projesi. Kiralanmak üzere inşa edildi. A+ bir proje. En üst derecede yeşil bina sertifikası var. Çevreye uyumlu. 7 uluslararası ödül aldık. Dünyanın en iyi ofisi yarışmasında Avrupa'yı temsil etmenin onurunu yaşattı o projemiz bize. Şu anda yabancı müşterilerimizden oluşan bir kiracı portföyümüz var.
Sayın Usta, hemen atlamadan isterseniz sözünüzü aklınızda tutun. Önemli bir şey değindiniz. Yeşil Bina Projesi ödülü aldığınızı söylediniz. Yeşil bina nedir? Çok kısaca açabilir miyiz izleyicilerimizin de anlaması açısından?
Yeşil binalar enerji verimliliğini yöneten, onu düşük tutan, sürdürülebilir olanaklar sağlayan binalardır. Bu konuda son dönemde inşa edilen binaların çoğunda yeşil bu standartlar aranıyor. Ama bizim binada en üst, bu konuda uluslararası alandaki en üst dereceye ulaştık. Emin olun bunu yapmak için özel bir yatırım yapmadık. Standartları yüksek tuttuğunuzda o verimlilik kendiliğinden zaten sağlanıyor. Nitekim sürdürülebilirliği korumak açısından da bütün projelerimizde yönetimi de bizler üstleniyoruz. Kendimiz yönetiyoruz. O yap yaşat felsefesinin devamı olarak bunu sürdürmekle kararlıyız. İkinci projemizde yakında Kartal'da bir konut projesi, büyük ölçekli bir konut projesini lansmanını gerçekleştireceğiz. Burada kısaca şunu söyleyebilirim. Detaylarını Nisan ayında kamuoyuyla paylaşacağız ama şunu söyleyebilirim. Yeni nesil bir mahalle inşa ediyoruz orada. Özlediğimiz komşuluğu, özlediğimiz çocukluğu oraya taşımaya çalışacağız.
O zaman farklı bir konsept geliştireceksiniz değil mi?
Farklı bir konsept olacak. Evet, farklı bir konsept olacak. İstanbul'da değer kazanan alanlar neresidir? Sorunuzun cevabını aslında yine bu kanalla geçen sene İTÜ'de yaptığımız bir canlı yayında vermeye çalışmıştık. Demin sektöre getirdiğimiz yeni soluğun bir göstergesi olarak da araştırmalara önem verdiğimizi, ihtiyacı, bugünün ve geleceğin ihtiyacını tespit etmeye çalıştığımızı söylemiştim. Onun bir örneği İTÜ ile biz dünyada ofisler nereye gidiyor, gelecekte ofisler olacak mı, nasıl bir çalışma ortamı bizleri bekliyor sorusunu araştırdık. Bu araştırma sırasında da İstanbul'daki bölgeleri inceledik. Bakıldığı zaman İstanbul bütünü itibariyle, geneli itibariyle bir kentsel dönüşüm ihtiyacı olması, iki, çok büyük altyapı yatırımları, üç, 2023'e kadar İstanbul'un göç alacağını biliyoruz. O nedenle İstanbul hala fırsatlar sunmaya, sadece bizlere değil, bütün bölgedeki yatırımcılara fırsatlar sunmaya devam ediyor. Ama İstanbul içinde bazı bölgelerde projelerin yoğunlaştığını, Bazı bölgelerde ise yeni fırsatların olduğunu söylemek mümkün.
Ve özellikle şimdi siz projelere, altyapı yatırımları derken hemen aklıma 3. Köprü, Marmaray, 3. Havalimanı projeleri geldi. Bunlar hakikaten büyük bütçeli projeler. Bunlar da İstanbul'a yeni bir çehre kazandıracak, yeni yaşam alanları oluşturacak değil mi?
Aynen öyle. Altyapı yatırımları yukarıdaki nüfusu da yönlendiriyor, değiştiriyor. Dolayısıyla bütün bunlardan etkilenecek İstanbul. Çok basit bir örnek. İkinci köprünün çevresinin bizim sektörümüz açısından nasıl geliştiğini hep beraber gördük. Aynı şeyi bundan sonraki altyapı yatırımları için de söylemek mümkün.
Çok çok teşekkür ediyorum. Konut ve gayrimenkul sektöründe bu keyifli sohbet için diyorum ve AND Gayrimenkul Genel Müdürü Ali Baki Usta'ya diyorum ve böylelikle ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.